Allah'ım yarattığın günden kıyamet gününe kadar seni Subhanallah diyerek tesbih, La ilahe illallah diyerek tehlil, tekbir ve Subhane Rabbiyel Azim diyerek tazim edenlerin sayısı kadar her gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat, selam ve bereketler ihsanıyla kurban olduğum Allah'ım. Allah'ım dünyayı yarattığın günden kıyamet gününe kadar gökyüzündeki yıldızlar sayısı adedince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat, selam ve bereketler ihsanıyla. Allah'ım senin kudret ve azametine işaret eden yeryüzünün taşıdığı şeyler dolusu adedince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat, selam ve bereketler ihsan eyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Sevgili kardeşlerim, o güzel kalbinizi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tam bağlayarak, tam bir rabıta kurarak, kafa, zihin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da olunca, salavat getirince inşallah sevgimizin arttığını, imanımızın güçlendiğini ve ibadetlerin bize kolaylaştığını ve kafirlerin üzerimizdeki oynanan oyunları inşallah fark edeceksiniz muhterem Müslümanlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de İslamiyet'i açık açık yaymaya başladığı zamanda o yıllarda gece gündüz insanlara nasihat ediyor. Allahu Teala'nın birliğini, kendisinin hak peygamber olduğunu ve huzurun, mutluluğun, insanların dininin, hidayetinin İslam'da olduğunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bildiriyordu. Tabii ki kafası kalbi bozuk bu Mekkeli müşrikler de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu gayretini boşa çıkarmak için anlattıklarını kabul edip iman edenlere her türlü yalan, iftira, işkenceyi reva görüyorlardı. Bu zulme, işkenceye rağmen aklını mantığını kullanan insanlar Müslüman oluyor. Cehaletten kurtulup huzurun, mutluluğun getirdiği İslam'a girip bir olan Allah'a, tek olan Allah'a, merhametliler merhametlisi olan Allahu Teala'ya ibadet ediyorlar, secde ediyorlar, dua ediyorlar ve ebedi sonsuz alemin hazırlığını yapıyorlardı muhterem kardeşlerim. Yine o zaman İslam'la şereflenmiş olan Halid bin Said radıyallahu anh Müslüman olması. Muhterem kardeşlerim, bir tarafta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın getirmiş olduğu huzur dini, mutluluk dini, ferah dini İslam, bir tarafta kafası kalbi bozuk olan müşriklerin yüzlerce, binlerce putlara, taştan tahtadan yapmış olduğu putlara tapıyorlar ve onları bir ticaret metası olarak kullanıp insanları sömürüyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu sömürüye gelip tam çomak sokuyordu kardeşlerim. Tam bu zamanda Halid bin Said radıyallahu anh bir rüya görüyor muhterem kardeşlerim. Halid bin Said radıyallahu anh rüyasında şöyle görüyor. Cehennemin kenarında dururken babası onu itip düşürmek istedi. Tam o sırada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam belinden yakalayıp cehenneme düşmekten kendisini kurtardığını gördü. Ve birdenbire feryat figan ederek birdenbire o halden uyandı kardeşlerim. Ve kendi kendine dedi ki vallahi bu rüya gerçektir diye kendi kendine söylenmeye başladı. Ve hemen dışarı çıktı. Dışarı çıkar çıkmaz Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a rastladı. Ve rüyasını Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh anlattı. Hazreti Ebu Bekir ona dedi ki senin rüyan haktır. Seni belinden tutan kişi de o Allahu Teala'nın peygamberidir.
Hemen ona git dedi. Hemen ona tabi ol dedi. Sen ona uyacak, getirdiği dine girecek ve beraber bulunacaksın onunla inşallah dedi. Ve o gönül sultanımız Hazreti Muhammed, o da seni rüyada gördüğün gibi cehenneme düşmekten koruyacaktır dedi. Baban ise cehennemde kalacaktır dedi. Hazreti Halid bin Said radıyallahu anh rüyanın tesiri altındaydı. Vakit kaybetmeden hemen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gitmek için hazırlık yaptı. Ecyat denilen yere Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna gitti muhterem kardeşlerim. Dedi ki ey Allah'ın Resulü dedi, ey güzel peygamber dedi. Sen insanları neye davet ediyorsun diye sual edince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Ben insanları eşi ve benzeri olmayan tek Allah'a, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın da onun kulu ve peygamberi olduğuna davet ediyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devamen şöyle buyurdu. Ve işitmeyen, görmeyen, hiçbir zarar ve fayda vermeyen, kendisine tapınanları ve tapılmayanları da bilmeyen bir takım taş parçalarına tapılmaktan vazgeçirmeye davet ediyorum buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bunun üzerine Halid bin Said hemen orada ben şehadet ederim ki Allahu Teala'dan başka tapılacak hiçbir ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki sen Allahu Teala'nın peygamberisin diyerek Müslüman olmuştur muhterem kardeşlerim. Şu dünyadan, şu yeryüzünden, şu kainattan ibret almayan aleme ibret olur. Her gün selalar veriliyor. Her gün haberlerde insanlar ölüyor. Her gün sağımızda solumuzda birilerinin ölüm haberini alıyoruz. Ve her gün insanların felç olduğunu duyuyoruz. Ve her gün insanlar yatalak hale, tekerlekli sandalyeye bağımlı hale geldiğini görüyoruz. Bu dünyaya sımsıkı sarılmak, bu dünyaya bağlanmak, dünyada hiç ölmeyecek gibi yaşamak tamamen şeytanın vesveseleri altındadır kardeşlerim. Tamamen şeytanın desiseleri altındadır. Eğer bir insan şöyle düşünürse ben hiç ölmeyeceğim, ömür billah yaşayacağım dünyada diyorsa bunu şeytan kandırmıştır kardeşim ve acı sona doğru gitmektedir. Muhterem Müslümanlar, dünyanın geçici olduğunu dünden anlıyoruz, bugünden anlıyoruz ve yarına çıkmaya garantimiz olmadığından anlıyoruz kardeşlerim. Bu kadar peygamberler gelmiş, bu kadar kitaplar gelmiş, ölüm var, berzah alemi var, ahiret var, cennet, cehennem sonsuz ahiret yurdu var diye bizlere tehdit ediyorlar, bizleri müjdeliyorlar. Bizler hiçbirine kulak asmıyoruz kardeşlerim. Hiçbirini dinlemiyoruz. Yaşamış olduğumuz hayatta gaflet içinde namazsız, abdestsiz, zikirsiz, ilimsiz yaşadığımız zaman peygamberlerin ve kitapların bize yapmış olduğu tehdide kulak asmadığımız açık açık ortada kardeşlerim.
Bu sorumsuzluğun bedeli bize acı yansıyacak kardeşlerim. Halid bin Said nasıl bir rüyadan etkilendiyse açlığı, zorluğu, sefaleti ve ölümü göze alıp da o zamanın en tehlikeli zamanında nasıl Müslüman olup Allahu Teala'ya ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı razı edip ebedi yurdunu nasıl kazandıysa, nasıl kurtardıysa aynı kalp sende de var kardeşim. Aynı ruh sende de var kardeşim. Aynı cesaret sende de var kardeşim. Yeter ki samimi bir tövbeyle, ihlasla, takvayla, edeple, hayayla bir adım at Allahu Teala'ya. Vallahi billahi tallahi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam manen senin elinden tutacaktır kurban olduğum peygamberim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. O güzel kalbini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bağla kardeşim. O güzel kalbini Allahu Teala ile meşgul et kardeşim. Şeytanlaşmış insanlara o kalbini teslim etme. O kalbini teslim ettiğin zaman dizide, televizyonda, boş mala yani kısır tartışmalarda, videolarda o kalbini senin kirletiyorlar kardeşim. O kalbini senin üstüne beton döküyorlar. Üstüne çelik zırhlı duvarlar koyuyorlar ve Allah'tan gelen emir ve yasakları duyamaz hale geliyorsun muhterem kardeşim. Neticede muhterem kardeşlerim Halid bin Said'in radıyallahu anh Müslüman olması Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı çok sevindirdi. Ve arkasından hemen hanımı da Ümeyye, Allah ondan razı olsun, o da hemen Müslüman olmakla şereflendi. Hazreti Halid bin Said kardeşlerini de Müslüman olmasını istiyordu ve bunun için çalışıyordu. Onlardan Ömer bin Said radıyallahu anh da Müslüman olmuştu kardeşlerim. Şiddetli bir İslam düşmanı olan bunların babaları Ebu Uhayha Halid'in ve Ömer'in Müslüman olduğunu ve Mekke'nin tenha bir yerinde namaz kıldıklarını öğrenince çocuklarından Müslüman olmayanları gönderip onları yanına getirtmesini istedi. Yanına getirdikten sonra babası dedi ki Muhammed'in yeni getirmiş olduğu bu dinden ayrılın dedi. Halbuki sen onun kavmine aykırı hareket ettiğini ve getirdiği şeylerle putlarımıza ve atalarımıza hakarette bulunduğunu görüyorsun dedi. Halid bin Sad Hazretleri dedi ki Allah'a yemin ederim ki Muhammed Aleyhisselam doğru söylüyor. Ona tabi oldum. Ölürüm de onun dininden yolundan zerre kadar ayrılmam deyince babası kızgınlığı çok daha artmaya başladı. Ve kafasına gözüne kırılıncaya kadar sopayla vurmaya başladı. Ve dedi ki ey yaramaz oğlum dedi, istediğin yere git dedi. Yemin olsun ki sana bundan sonra ekmek de vermem, aş da vermem, su da vermem dedi. Hazreti Halid bin Said dedi ki benim nafakamı kesersen Allahu Teala elbette rızkımı ihsan eder dedi. Babası öteki çocuklarına dedi ki eğer sizden biriniz onunla konuşacak olursa ona yapmadığım şeyi ona daha fazlasını yaparım diye tehdit etti diğer çocuklarını da.
Ve Hazreti Halid radıyallahu anh'ı evin hapishanesine hapsetti. 3 gün onu Mekke'nin sıcağında aç ve susuz bıraktı muhterem kardeşlerim. Halid bin Said bir kolayını bulup babasının elinden ve mahzeninden kurtuldu kardeşlerim. Babası da bu arada şiddetli bir hastalığa yakalandı. Ebu Uhayha hasta yattığı yerde İslamiyet olan düşmanlığını şöyle söyledi. Hastalıktan kurtulup ayağa kalkarsam Mekke'de bulunan herkes putlarımıza tapacak. Hiç kimse onlardan başkasını ibadet edemeyecek diye kendi kendine söyleniyordu. Hazreti Halid radıyallahu anh babasının hak dine olan düşmanlığını görünce ve bu düşmanlığın da sona ermesi için de ve Müslüman kardeşlerine de zarar vermemesi için de ellerini Allahu Teala'ya semaya kaldırdı ve şöyle dua etti kardeşlerim. Ey âlemleri yaratan Allah'ım, babamı bu hastalıktan kurtarma diyerek dua etti. Cenab-ı Hak da Halid bin Said'in radıyallahu anh duasını kabul buyurdu ve Ebu Uhayha denen o kafası kalbi bozuk o müşrik hasta yatağından kalkamadı ve o şekilde öldü gitti. Muhterem kardeşlerim, İslamiyetimiz o kadar merhametli ki baba evladından vazgeçiyor, evlat babasından vazgeçiyor. Bir tarafta Allahu Teala'nın emirleri, yasakları, merhameti, bir taraftan nefsi emmarelerinin, kinlerinin, nefretlerinin şeytana bağlı olduğu zulüm sistemi kardeşlerim. O yüzden sevgili kardeşlerim, Allah'tan gelen her şey hayra çıkıyor muhterem kardeşlerim. Aradan geçmiş 1300 küsür sene geçmiş. Bugün Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olanları seviyoruz, onlara bağlanıyoruz. Onları andığımızda, onları sevdiğimizde Allahu Teala da bizim sıkıntılarımızı, problemlerimizi, sıkıntılarımızı kaldırıyor. Ama kafası kalbi bozuk olan bu müşriklere tabi olduğumuz takdirde hastalık, bela, musibet, fakirlik, insanlar içinde rezillik, her türlü başımıza elem vakalar geliyor kardeşlerim. İşte bu yüzden Allahu Teala'nın dinine girmek, Allahu Teala'nın emirlerine, yasaklarına babamız dahi önümüze çıksa onu bile yol kenarında bırakıp Allah yoluna gitmek bu yüzden merhametli kardeşlerim. Allah'ım Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, Cebrail'e, Mikail'e, İsrafil'e, Azrail Aleyhisselam'a, arşı taşıyan meleklere ve diğer meleklere ve mukarrabın makamındaki meleklere, bütün nebi ve resullere salat eyle Allah'ım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allah'ım Efendimiz Muhammed'e hem hoşnut olacağı hem de kendisini memnun edecek ama bizden de memnun olacak salatla ona salat eyle kurban olduğum Allah'ım. Layık olduğu şekilde onu mükafatlandır. Onu bizim başımızdan, elimizden, sevgimizden, gönlümüzden, kalbimizden ayırma kurban olduğum Allah'ım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allah'ım Efendimiz Muhammed'e öyle salat eyle ki o salatla bizi bütün afetlerden kurtar ya Rabbi.
Allah'ım Efendimiz Muhammed'e öyle salat eyle ki o salatla bizi bütün afetlerden ve korkulardan kurtar, bütün isteklerimizi yerine getir ya Rabbi. Bütün günahlardan bizi temizle ya Rabbi. Bizi en yüksek derecelere yükselt ya Rabbi. Hem bu dünyada hem ölümden sonra bizi bütün hayırlarda en son hedefe Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına ulaştır ya Rabbi. Muhterem kardeşlerim, bir sonraki siyer videosuna kadar inşallah kafanızı kalbinizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tam bağlayarak, tam bir rabıta kurarak salavat-ı şerife getirin. Allahu Teala'yı çok zikredin. Her gün 10 sayfa fıkıh kitabı okuyun. Göreceksiniz muhterem kardeşlerim, sizler Allahu Teala'nın emirlerine değer verdikçe, samimi oldukça Allahu Teala da size değer verecektir. Ümmet olmamız için kardeşlerim, tekrardan Osmanlı'nın ruhunu, Selçuklu'nun ruhunu, sahabe efendilerimizin ruhunu bu dünyada, bu yeryüzünde canlandırmamız için her kardeşinize selam verin. Her kardeşinize salavat getirmesini söyleyin. Her kardeşinize fıkıh kitabı okumasını söyleyin kardeşlerim. Vel ahiri davana velhamdülillah Rabbil alemin. El Fatiha.